Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu toplantısı bitti ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan okullarıyla alakalı açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yüz yüze eğitim ile alakalı kararına devam ettirdi. Verdiği kararı da açıkladı. Çocuklarda vaka artışı beklenen bir durumdu. Vaka sayıları içinde okula giden öğrencilerimizin bulunduğu yaş grubunun dağılımı ele alındı ve 5 ila 17 yaş arasında bulunan çocuklarımızda aktif vakaların yaklaşık 1/4'ünü oluşturduğunu gördük. Bu grubun önemli ölçüde aşı programında olmadığını dikkate aldığımızda çocuklarımızda görülen vakaların beklenen bir durum olduğunu ifade etmek isterim. Buna karşın bu yaş grubundaki çocuklarımızın hastane yatışında ya da yoğun bakıma girişinde belirgin bir artış olmadı. Mevcut tabloda okula giden çocuklarımız virüs ile karşılaşsa da hastanede tedavi görmesi gereken bir durum ortaya çıkmamaktadır. Her kademede okulların açık kalması için her türlü tedbiri alacağımıza ve okulların mutlak yüz yüze eğitime açık kalacağını tekrar ifade etmek isterim dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Yani yüz yüze eğitim ile alakalı kararına aynı şekilde devam ettiğini, yüz yüze eğitim ile alakalı kararında okulların tamamen açık kalması gerektiğini de belirtti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Peki sizler bu açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Şunu söylemem gerekiyor ki çocuklarda vaka görülüyor ancak hastanelerde herhangi bir durum, yani hastanelerde herhangi bir tedavi durumu gözükmüyor. Ancak şunu da belirtelim ki çocuklarda bazı belirtiler, yani daha doğrusu bazı kalıntılar olabiliyor. Yani örnek veriyorum, çocuk koronavirüse yakalanıyor ama bu çocukta koku kaybı, tat kaybı gibi sorunlar yaşanabiliyor maalesef ki. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.